Altını yeni değiştirdim. Uyanınca da bir güzel banyosunu yaptırsın. Tamam mı canım?
Siz hiç merak etmeyin. Bir güzel yıkarım ben onu. Özlemiştim zaten.
Tamam hayatım, çıkıyorum ben. Görüşürüz.
Akşama gecikir misiniz? Eve ona göre haber vereceğim.
Yok canım, gecikmem. Hadi kolay gelsin.
Doktor beyin odası nerede?
Şu tarafta.
Şurada.
Hı hı.
Buyurun.
Doktor beyle görüşecektim.
Randevunuz var mıydı?
Hayır.
Doktor bey şu anda telefonda hastasıyla görüşüyor. Biraz bekleyin. Şikayeti neydi hastanızın? Önce bir randevu verelim.
Benim o kadar bekleyecek vaktim yok.
Beyefendi!
Bunu nasıl yaparsın? Ha? Sen nasıl doktorsun? Senin Allah'tan hiç mi korkun yok? Olmaz oldurmaya çalıştın. Karımın canına kastettin. Ya karıma bir şey olsaydı ha?
Ne oluyor beyefendi? Siz de kimsiniz? Kim kime kastetmiş?
Herkes olmaz, yapılmaz derken senin para uğruna kürtaj yaptığın kadının kocasıyım. Bebeğimi elimden aldın. Az kalsın karımı da alacaktın.
Ben kimseye zorla bir şey yapmadım. Manyak mısın be adam?
Seni... Orhan, Orhan! Sakin ol, sakin ol.
Eşkıya mısın Lan?
Sen sakin ol Orhan.
Sizin gibi bir babaya sahip oldukları için çocuklarınız, torunlarınız çok şanslı.
Seher sizi bekliyor deyince telaşlandım vallahi. Hayırdır?
Telaşlanacak bir şey yok. Sana bir sürprizimiz var. Otur şöyle.
Ne var? Neymiş sürpriziniz?
Biz çocuklarla uzun uzun konuştuk. Artık ailece temelli burada yaşayacaklar.
Canım yavrum, beni bir başıma koymayacağını biliyordum. Güzelim.
Annem benim. Mehmet Fikri Bey amca sağ olsun.
Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Beni çok mutlu ettin Fikri Beyciğim.
Ne teşekkürüymüş canım, biz aile değil miyiz?
Sana da teşekkür ederim oğlum. İnadından vazgeçeceğini biliyordum. İnsan çocuklarının geleceği için ayrılığa katlanır. Sana da bu olgunluk yakışırdı.
Ne ayrılığı kaynanacığım? Ben de kalıyorum. Çok ısrar etti kayınbabam. Hatta şirkette bana görev bile verdi. Ben de artık buralıyım.
İşte böyle abla. Öyle büyük bir eşeklik ettim ki bedeli çok ağır oldu.
Sana verilecek en büyük cezayı almışsın zaten. Şimdi ne desek ne yapsak boş. Unutup toparlanacaksın. Yok başka çaresi.
Herkes öyle sessiz ve anlayışlı karşıladı ki beni. Kendimden utanıyorum. Orhan ağzını açıp tek kötü kelime demedi. Keşke ölseydim de bugünleri görmeseydim abla.
Şş, bunları düşünme artık. Bana bak, bir an önce toparlanmaya bak. Kızın var, kocan var. Onlar için yaşayacaksın, güçlü olacaksın.
Dertler bir değil ki abla. Şimdi Orhan bana kürtaj yapan doktorun peşine düştü. Bir delilik yapacak diye korkuyorum.
Rukiye kolay değil, canı yandı adamın. Tabii ki hesap soracak. O düşmese biz düşerdik.
Mehmet abi Orhan'ın peşinden gitti. Yetişti mi acaba? Ne yaptılar?
Sen şimdi düşünme bunları, tamam mı?
Ha şöyle bir sakin olun biraz ya. Sen abime dua et. Seni ellerimle şuracıkta boğazlardım ya.
Ya ne laf anlamaz adamsın. Karın ısrar etti diyorum.
Ulan ben ölmek istiyorum desem öldürecek misin yani? Doktor bozuntusu!
Orhan, Orhan, Orhan.
Ya bırak Mehmet abi, alayım şundan hıncımı ya.
Dur, otur, otur.
Ben kimseye zorla bir şey yapmadım. Benim hiçbir suçum yok. Bunu aklına sok.
Orhan, bak böyle hiçbir şey elde edemezsin. Bak mağdurken suçlu duruma düşersin oğlum.
Asıl ben size hesap soracağım. Eşkıya gibi mekan basmak neymiş? Cezasını çekeceksin.
Bana bak doktor. Kim kime hesap verecekmiş? Az bile yaptım. Öyle iki yumrukla kurtulacağını sanıyorsan yanılıyorsun.
Orhan, Orhan! Dur. Memur beyler de geldi.
Bir olay mı? Buyurun. Bir olay falan yok memur bey. Biz aramızda hallediyorduk. Sizi kim rahatsız etti şimdi?
Ben çağırdım ben. Öyle elimden kolay kolay kurtulacağını mı sanıyordun ha? Herkes cezasını çekecek.